Merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf fizik kazanım kavrama testi ikideyiz. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Şekildeki devre parçasında K L uçlar arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Ne yapacağız arkadaşlar? Harflendirme yöntemiyle ben şuraya K dersem gelirim şurası K olur. Şu noktada K olur. Şurasına ben M dersem burası da M olur. Şurası da K olur. Şurası da K olur. Şimdi harflendirmeleri yazdıklarımızı şu boş sayfaya yazalım. Şimdi şurası K noktası olsun. Şurası M noktası olsun. Burası da L noktası olsun. K M arasında ne var bakalım? K M arasında bak on iki var. Yazdıklarımı siliyorum. on iki yazdım mı şuraya? Daha sonra bak bu K M arasında bir on iki ohm daha var. Bunu da sildim. on iki buraya yazdım. Daha sonra K M arasında yine bir on iki var. Bunu da sildim arkadaşlar. Bak üç ile on iki birbirine paralel. Daha sonra ne var? M L arasında sekiz var. Şurada sekiz varmış. Daha sonra K L arasında on iki ohm var. K L arasında on iki ohm var. Yani bu devre arkadaşlar diyor ki şu üç tane on iki birbirine paralel. Onu sen seri hale getir diyor. Bak şu üç birbirine paralel. Buradan çıkan seri, sonuçta sekizi topla diyor. Daha sonra ondan çıkan on ikileri de birbirine paralel ve oradaki işlemi yap sonuca ulaş diyor. Şimdi yapalım arkadaşlar. Şu üç tane on ikinin R eşini yapalım. bir bölü R eş bir bölü on iki artı bir bölü on iki artı bir bölü on ikiden buradan R eş arkadaşlar dört ohm çıkar. Yani şu üç tane on ikinin eşdeğer direnci dört ohm. Şu dört ile sekiz yuvarlak içerisine aldığım sayılar birbirine seri. Seri ise ne yapıyorduk? Topluyorduk değil mi? dört artı sekiz ohm ne yaptı? on iki ohm yaptı mı? Tamam. Yukarıda zaten bir on iki vardı. Yukarıda on iki vardı. Aşağıda da K L arasındaki eşdeğer direnci de sekiz bul, on iki bulduk. Bak on ikiler birbirine paralel. Paralelse ne yapacağız? Hemen kısa, kısa yöntemle R eş on iki çarpı on iki bölü on iki artı on ikiden ne yapar? Buradan da altı ohm çıkar arkadaşlar. Yani birinci sorunun cevabı Denizli'dir arkadaşlar. iki. Bir iletken telin kesitinden iki dakikada altı çarpı on üzeri yirmi tane elektron geçiyor, geçiyormuş. Buna göre iletken telden geçen elektrik akım şiddeti kaç amperdir? Elektronun yükü bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulommuş. Şimdi iki dakika bunu saniye çevireceğiz. bir dakika altmış saniyesi, iki dakika ne yapar? yüz yirmi saniye yaptım arkadaşlar. yüz yirmi saniye. Buradan akım şiddetini istiyor. Akım neydi? Yük bölü zaman değil mi? Q bölü T'ydi. Buradan yükü yazdığımız zaman arkadaşlar kuloma çevireceğiz bunu. bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulom çarpı kaç tane elektron varmış? altı çarpı on üzeri yirmi bir tane elektron varmış. altı çarpı on üzeri yirmi bir bölü zaman yüz yirmi saniyeydi. yüz yirmiyi buraya yazıyorum. Buradan Ne yapar? Şu on eksi on dokuz, yirmi bir, on üzeri iki yaptım. bir virgül altı çarpı on üzeri iki yaptı. on üzeri iki bölü yüz yirmi yaptı mı? Buradan ne yapar? Gerekli sadeleştirme olursa arkadaşlar buradan sekiz ohm çıkar arkadaşlar. Buradan sekiz amper çıkar. sekiz amper çıkar. Yani cevabımız Ceyhan. Üçüncü soru. Dirençlerin bağlanması ile ilgili seri bağlı iki direnç paralel duruma getir, getirilirse eşdeğer direnç azalır. İki, elektrik akımı yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Üç, iki özdeş direnç paralel bağlanırsa eşdeğer direnç diğer dirençlerden büyük olur ifadeleri var. Şimdi birinci öncü diyor ki iki direnç paralel duruma getirirse eşdeğer direnç azalır. Evet, seri bağda ne yapıyorduk arkadaşlar? Mesela örneğin mesela ikiyi ele aldığım zaman topluyorduk değil mi? Topladığın zaman ne yapar? dört yapar. Eğer bunu paralel hale getirirsen diyor şöyle iki yukarıda aşağıda iki, bunları bölüyordum değil mi? iki çarpı iki bölü bu zaman iki yapıyor. Bak ilk durumda dörttü. Sonraki durumda iki. Yani azaldı. Birinci öncül doğru. Elektrik akımı yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru akar. Evet, ikinci öncül de doğru. üç, iki özdeş direnç paralel bağlanırsa eşdeğer direnç diğer dirençlerden büyük olur. Tam tersi olması gerekiyor arkadaşlar. Küçük olması gerekiyor. Yani üçüncü öncül yanlış. Cevabımız üç Ceyhan. Dördüncü soruya baktığımızda şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bakın üç ile altı birbirine paralel değil mi? üç ile altı birbirine paralel. Bu ne yapacağız? Amacımız neydi? Paralel olanları seri hale getir. Sonra hepsini topla. Paralel ne yapacağız? İşlemi yap hemen kısa yöntemden. üç ile altıyı çarp. R üç çarpı altı bölü üç artı altıdan on sekiz bölü dokuzdan ne oldu? iki ohm çıktı mı? iki ohm neyi bulduk? üç ile altının eşdeğer direncini bulduk arkadaşlar. Şimdi devre bak şöyle oldu. Şu K noktası zaten beşi bana vermiş. Şurası da iki. Şurası da L. Bak bunlar ne birbirine? Seri değil mi? Seri ise ne yapıyorduk? Topluyorduk. beş artı ikiden yedi ohm çıktı mı? Yani cevabımız Bursa arkadaşlar. Beşinci soru. Şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Yine bir önceki soruya benzer bir soru arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz bak şu üç tane dokuz birbirine paralel. Buradaki bir işlemi, bir eşdeğer direnci bulalım arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? R eş bir bölü bir bölü R eş eşittir bir bölü dokuz artı bir bölü dokuz artı bir bölü dokuzdan R eş buradan ne yapar? üç çıkar arkadaşlar. Yani şu üç tane dokuzun eşdeğer direnci üçmüş. Bak bunları ben seri hale getirdim. İşlemi kolaylaştıracağım. Şimdi sekiz burada var. üç de burada var. Bu sekiz ile üç yuvarlak için aldıklarım birbirine seri olacak. Tamam mı? Seri oldu. İkisini topladığım zaman ne olacak? sekiz artı üçten on bir çıkacak arkadaşlar. Altıncı soru. Şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Bakın yine bak dört, altı, on iki birbirine paralel arkadaşlar. Hemen işlemimizi yapalım. Aynı diğer önceki, önceki sorularda olduğu gibi. bir bölü R eş bir bölü dört.
Artı bir bölü altı artı bir bölü on ikiden şunu üç ile, şunu iki ile, bunu da bir ile yapalım arkadaşlar. Buradan R eş, R eş eşittir ne olacak? Ee, altı bölü on ikiden iki çıkacak arkadaşlar. iki ohm. Yani şuradaki dört, altı ve on ikinin R eşi iki ohm çıktı. Şimdi on ohmla iki ohm da birbirine seri olacak arkadaşlar. Seride ne yapıyorduk? Topluyorduk. R eş o zaman R K L eşittir on artı ikiden on iki ohm çıktı. Yani cevabımız Adana arkadaşlar. Yedinci soru. Şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şurası altı ohm, burası altı ohm. Bunlar birbirine seri mi arkadaşlar? Seri ise ne yapıyor? Topla. altı ile altı topla on iki ohm yaptı mı? Bak dört ile şu dört ile on iki de birbirine nedir arkadaşlar? Paralel. Paralelse ne yapacağız arkadaşlar? İşlemi yapacağız. Şu dört ile on ikinin bir eşdeğer direncini bulalım. bir bölü R eş eşittir bir bölü dört artı bir bölü on iki. Burayı üç ile burayı bir ile çarparsak ne yapar? Ee, üç yapar değil mi? R eş eşittir üç ohm yapar. Yani şu dört ile on ikinin eşdeğer direnci üç ohm. Şimdi ne var? Şurada üç var. üçü bulduk. altı, dokuz da burada on beş. Yani o zaman devre bak şöyle şu hale aldı. üç şurada vardı değil mi? üç ohm. Sonra ben şu ikisinin eşdeğer direncini buldum. Burası da üç çıktı. Yine bana şu dokuzu vermiş. Şurası L noktası, burası da K noktası. Bak üçü birbirine seri değil mi? O zaman ne yapacağız? Toplayacağız. üç artı üç artı dokuz. Bu da ne yapar? on beş ohm yapar. Yani cevabımız Ceyhan. Sekizinci soru. Özdeş dirençlerden oluşan şekildeki devrelerde K L arası eşdeğer direnç R bir, M N arasındaki eşdeğer direnç R ikidir. Buna göre R bir bölü R iki kaçtır? Şimdi bak bunlar birbirine ne? Seri değil mi? Seri ise ne yapıyorduk? Topla. R, R daha ne yapar? iki R yaptı mı? O zaman R bir kaç yaptı? iki R yaptı mı? Daha sonra buraya geldik. Bak bu bunlar paralel. Paralelse ne yapacağız arkadaşlar? Paralel. Hemen formülü bir bölü R eş eşittir bir bölü R artı bir bölü R. Buradan R eş ne çıkar arkadaşlar? R bölü iki çıktı mı? Yani R iki, R eş dedim R iki. R bir bölü R ikiyi şuraya oranlarsak R bir iki R bulmuştuk. iki R'yi buraya yazdım. Sonra diğerinde R bölü iki bulduk. Ters çevirip çarp. O da dört yapar arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne. dokuz. Şekildeki devre parçasında K L uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor arkadaşlar. Harflendirme yapalım. Burası L. Burası da L olmaz mı? Burası da L, burası da L. Şurasına ben M dersem burası da M olur. Burası da M olur mu? Şimdi şu boşluğa ben işlemimizi yapalım arkadaşlar. K diyelim şuraya. K, M ve L. Şimdi M L arasında ne var? dört var mı? on iki var. Bak yazdıklarımı siliyorum. on iki var.
Sonra K M arasında altı varmış. Sonra K M arasında ne var? K M arasında dört var. Şurası da L arkadaşlar. K yazmışım. Şurası L. K M arasında dört var. Şunu da sildim. Şimdi K L arasında on iki varmış. K L altı altı birbirine seri, ikisini topluyorum. K L arasında on iki var. Şimdi bakın dört ile on iki birbirine paralel. altı ile pardon şurası dört. Şurada altı şurada olacak arkadaşlar. altı şurada. M L dört. Ben şuraya yanlış almışım. M L dört. Yani altı, dört, on iki birbirine paralel. Buradan çıkan sonuç seri olacak. dört ile toplayacağız. Sonra orada oradan çıkan sonuçta on iki ile birbirine paralel işlem yapıp sonuca ulaşacağız. Şimdi ben öncelikle altı, dört ve on ikinin işlemini yapayım. Bunları ben seri hale getireceğim. Ne yapar buranın? bir bölü R eş bir bölü altı artı bir bölü dört artı bir bölü on ikiden R eş buradan iki mi çıktı? iki çıktı mı arkadaşlar? Yani şuranınki iki çıktı. üç tanesinin eşdeğer direnç. dört de burada var. Birbirine seri dört ile iki. dört ile iki topla altı. Yukarıda altı var. Bakın yukarıda altı oldu mu? Aşağıda zaten on iki var. Bu da ne yapar? altı çarpı on iki bölü altı çarpı on iki bölü kısaltarak altı artı on ikiden bu da dört ohm çıktı mı? Yani cevabımız Ceyhan. Daha sonra onuncu soruya geldiğimizde şekildeki devre parçasında K L arası eşdeğer direnç R bir, K M arasındaki eşdeğer direnç R iki, L M arasındaki eşdeğer direnç R üçtür. Buna göre eşdeğer dirençler arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi harflendirme yöntemi öncelikle K L diyor. K L neresi arkadaşlar? Şu. Şurası da L. Bakın şu iki, iki ve dört. Şu iki ile dört birbirine seri arkadaşlar. Öncelikle bak şu kısmı alacağım. Şu kısmı. Bunlar on iki diğer on iki, altı ve iki kısa devre oluyor. Onları e, işlemde ihmal edeceğim. iki ile iki topla dört değil mi? iki ile dört topla altı. altı ile iki çarp. Şimdi K L arasındakini yapalım. R bir. R bir diyelim şuraya. R bir. Ee, altı çarpı iki bölü altı artı ikiden ne yapar? on iki bölü sekiz. O da ne yapar? üç bölü üç bölü iki yaptı mı? Değil mi? üç bölü iki yaptı. üç bölü iki yaptı. Sonra ne diyor? Bu R birinki. Bu R bir. R ikiye bakalım. R ikiye bakalım. R iki nerede? R ikide K M arasındaki eşdeğer direnç K M diyor. K M de şurası arkadaşlar. Yine bakın bununla şuradaki işlemi yapacağım. Yani iki, iki ile dört birbirine seri altı. altı ile iki çarp zaten şurada bulmuştuk. üç bölü iki artı ne olacak? altı ile iki birbirine seri mi arkadaşlar? Seri. Serili e, altı, iki daha sekiz. sekiz ile on ikinin paralel işlem sokalım arkadaşlar. Ne yapar? sekiz çarpı iki R sekiz çarpı on iki bölü sekiz artı on ikiden ne yapar? doksan altı bölü yirmi yaptı mı? Buradan ne yapar? dört ile sadeleştirirsek yirmi dört bölü beş yaptı mı? Bu da yirmi dört bölü beş çıktı.
R üçe bakalım. O da ne diyor? L M diyor. Yani şurası altı ile iki birbirine, şu kısım şöyle. altı ile iki birbirine seri. on iki de onlara paralel arkadaşlar. O da ne yapar? üç bölü, o da ne yapar? doksan altı bölü yirmiden yirmi dört bölü beş çıktı değil mi? yirmi dört bölü beş çıktı. Şimdi buradan R bir. R bir şurası. R iki, R üç şu. R iki, R birde üç bölü iki. Buradan en büyük arkadaşlar R iki. Daha sonra R üç, daha sonra R bir. Yani cevabımız on Edirne. on birinci soru. Şekildeki devre parçasında K L arası eşdeğer direnç R bir. Bir önceki soruya benzer. K, K L'yi bulalım arkadaşlar. K L R bir'miş. K L şurası. Ee, şimdi dört, beş, altı birbirine seri değil mi? O zaman toplayacağız. Bakın K L arasını bulacağız. dört, beş daha dokuz, on beş çarpı on iki R bir diyelim. Şu biraz alta geçelim. Şurada R bir on beş çarpı on iki bölü yirmi yedi mi? Yani bu da yüz seksen bölü yirmi yedi yapar. Bu da ne yapar? yirmi bölü üç mü yaptı? Yani R bir yirmi bölü üçmüş. R ikiye bakalım. R iki. R iki neresiymiş? K M arası. Yani şurası. on iki ile o zaman bu sefer ne oldu? on iki ile altı seri. dört ile beş seri. Bu da çıkan sonuçta birbirine paralel arkadaşlar. Ne yapar? dokuz, on sekiz. dokuz çarpı on sekiz bölü yirmi yediden bu da altı çıktı mı? R üçe bakalım. R üçte L M arası. Bu sefer bakın arkadaşlar. on iki, dört, beş birbirine seri, altı onlara paralel. Ne yap? on iki ile dört topla on altı, beş daha yirmi bir. yirmi bir çarpı altı bölü yirmi yedi mi yaptı? Bu da ne yapar? Sadeleştirirsek üçe böl yedi yapar yukarı. üçe böl bura dokuz yapar. üçe böl üç, üçe böl iki mi yapar? on dört bölü üç yaptı mı? on dört bölü üç. Şimdi yuvarlak içine aldıklarımı sıralayacağım. Bak yirmi bölü üç bir, R iki bu. R üçte on dört bölü üç. Şimdi burada en büyük hangisi olur arkadaşlar? R bir, daha sonra R iki, daha sonra R üç arkadaşlar. Yani cevabımız Adana. Gelelim on ikinci soru, son sorumuz. Şekildeki devre parçasında X Y arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda sondan başlayalım. Bakın altı ile üç birbirine ne? Paralel değil mi? Paralel. Şimdi kısa yöntemde ne yapacağız arkadaşlar? İsterseniz bir bölü R eşittir bir bölü R bir artı R ikiden yapın. Hemen kısa yöntem altı ile üç çarp on sekiz bölü altı artı üç dokuz. iki oldu mu şurası? Bakın şurası iki oldu bakın. Şu ikisi gitti. üç ile altı gitti bak. İşlem kolaylaşıyor. Daha sonra bakın burada çıkan yuvarlak için aldığım iki, iki ve şu üç tane iki birbirine ne? Seri. Seri ise ne yapacağız? Toplayacağız değil mi? iki ile iki topla dört. iki de burada var altı. altı yaptı bak. Ondan sonra bunları da siliyorum bak. altı yaptım bak buradaki işlem gitti. Bak şöyle ben şuraya geçeyim. Şurası altı oldu mu? Bak bu altı ile bu altı da birbirine ne? Paralel. Hemen kısa yöntemden altı ile altıyı çarp on iki bölü otuz altı, otuz altı bölü on ikiden üç çıktı. Sonra devremiz şu hale aldı arkadaşlar. Bak bu da gitti.
Şurası üç oldu mu? Bak dokuz, üç birbirine paralel seri. on iki de bu, bu, bunlara paralel. dokuz ile üçü topla on iki. Bak şurası on iki yaptı. on ikide on iki bine paralel ne yapar? on iki çarpı on iki bölü on iki artı on ikiden yani R, X, Y on iki çarpı on iki bölü on iki artı on ikiden o da ne yapar? altı ohm çıkar. Yani cevabımız Adana. Testimiz bitti arkadaşlar. Herkese başarılar.